Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok güzel iki tane test yapacağım. Bakalım hangi testimiz daha güzel olacak. Kararı size bırakıyorum. Colgate diş macunu ve tuz. Tuz koyuyoruz arkadaşlar. İçerisine nemlendirici tıraş kremi Derbeyin. Benim evde bu vardı, onu kullanıyorum arkadaşlar. Siz de evinizde varsa kullanabilirsiniz. Birazcık daha. Hemen buzdolabının buzluk kısmında on dakika bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakikamız doldu. Bakın. İyice toparladı. Peki bunun içerisine ne katalım? Onun içerisine sim katmak istiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Karışık simlerim var.
Hemen malzemelerimize geçiyorum. Şampuanımız var. Saç kremimiz var. Bakalım olacak mı? Sıvı el sabunumuz var arkadaşlar. Önce güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, tariflerinizi, istek tariflerinizi bekliyorum. Bazı arkadaşlarımız abla benim tarifimi neden yapmıyorsun diyor ama altında tarifi yazmıyor. Daha önceki geçmiş tarifleri de istekleri de göremiyorum. Çünkü çok fazla istek geliyor arkadaşlar. İsminizi de yoruma yazarsanız buradan isimlerinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, içerisine ocak temizleyicisi, işte mutfak temizleyicisi, sıvı fay, cif, elinizde hangi marka varsa onu kullanabilirsiniz. Bakın çok az miktarda kattım. Hemen çok az miktarda Arap sabunu katıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an pek bir şey yok. Hemen buzdolabına kaldırıyorum on dakika.
Evet arkadaşlar, karışımımız on dakika buzdolabında bekledi. Ama gördüğünüz gibi maalesef pek güzel bir sonuç elde edemedik arkadaşlar. Evet, birinci test mi daha güzel, ikinci test mi daha güzel? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada istek tariflerinizin altına kendi isimlerinizi de yazarsanız buradan isimlerinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.